Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak buradayız. Öncelikli olarak Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in size çok çok selamlarını getirdim. Bugün burada toplamamızın sebebi Trabzon hurmasıyla ilgili hastalık ve zararlılardan bahsedeceğim aslında. Bu eğitimi nasıl ortaya çıktı, neden verelim dedik. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak biz Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı bölge bölge olarak çeşit farklılığı olarak içerisinde fide, fidan ve soğan dağıtımları gerçekleştirmeyiz. Bu tarz projeler yapmaktayız. Daha çok bu projelerimiz kırsaldan gelen talebe göre yapılmakta aslında. Ee, üreticilerimizin yani çiftçilerimizin ihtiyacına göre yapılmakta. Ee, bizim e, Trabzon hurması fidanı olarak verdiğimiz hacciha'dır. Çünkü e, Mersin iklimin iklimine en uygun çeşit olarak, yani sizin toprağınızı kirletmeyecek ya da sizin ikliminize uyum sağlayan bir çeşit olması gerekiyor ve bunun e, Tarım Bakanlığı tarafından tescil edilmiş olması gerekiyor kuru meyve olarak. E, mutlaka bu çeşitleri de biliyorsunuzdur. Bunlar kendine eşleniktir. Başka çeşit bulundurmamanız gerekiyor bahçenizde. Çekirdek de zaten bunun neden kaynaklı olduğunu, yani serin iklim istemeyen, e, sıcak iklimde de yetişebilen çok güzel bir çeşit. Şöyle söyleyeyim, e, tanen maddesi yoğun olduğu için birçok yani yabancı ülkede de bu tanen maddesini kullanmak için hamken toplayıp e, ilaç sektöründe de kullanıyorlar Trabzon hurmasını. Bu dairesel yapraklarda Alternaria alternata'nın e, hurma oluşumunda meyveyi büyütebilmesi, güzel yaprakların olması gerekiyor ki fotosentez yap, meyve dökümünü de aslında engellemiş olacağız. E, bu yaprak lekesi, yani fungal hastalıkların hepsi aşırı nem ve çok yüksek sıcaklık severler. Halkanın en iç kısmından kurumaya başlayarak dışa doğru kurutuyor yaprağı. Biz ona yaprak delen hastalığı deriz. O farklı bir fungaldır aslında. Aynı ilaç verilmez. O klipsi kapatacağı için iletim demetini kapatıyor. Ya meyve dökülüyor, ya şekilsiz büyüyor, ya da işte gelişimi geriliyor. Yani istediğiniz boyuta getiremiyorsunuz meyveleri. Ama bu hastalık varsa daha çabuk yayılmasını sağlayacaksınız ve bu çatlamada pazarda bile hastalık devam ediyor. Yani sağlam meyveleri hasta etmeye devam ediyor. Fosfor eksikliğinden de olabilir. Bunu anlayabilmek için e, ağacın dış yapısı çok önemli. Bir de e, yaprağın iç kısmında, iç kısmını açtığınızda, baktığınızda bir yaprak biti var mı? Bir emposka var mı? Bir hani ekstra farklı bir zararlı var mı? Bunu görmeniz gerekiyor. Doruklu Mahallesi daha çok e, Trabzon hurması yetiştiriciliği yapan e, Toroslar bölgesi olarak, Toroslar ilçesi olarak en yaygın e, Trabzon hurması yetiştiriciliği yapılan bölgedir. Bu bölgemizde e, biz Mersin geneli olarak aslında yedi ilçemizde Trabzon hurması fidanları dağıttık. Bu bölgemizde de e, çok fazla üreticimiz fidan talebinde bulundu ve fidanlarımızdan aldılar.
Ee, biz de bunu düşünerekten hem üreticilerimizin faydasına hem de Trabzon hurmasının hastalık ve zararlılarına nasıl önlem almaları gerekiyor ya da bu hastalık ve zararlıları tanıyorlar mı? Onları bilinçlendirmek adına bugün burada bir eğitim verdik. Dinleyicilerimiz yani gerçekten bilinçlenmek istiyorlar. Yani bu konu hakkında birçok bilmedikleri şeyleri öğrendiler. Hatta bazı böceklerin isimlerini farklı bilip e, böceği tanımadıkları için ilaçları farklı aldıkları, hani farklı türde ilaç aldıkları ve bu böcekleri artık öğrendiklerini, hastalığı ve zararlıyı birbirlerinden ayırt etmeyi öğrendiler en azından. Yani ağaçlarında hastalık mı var, zararlı mı var ya da et, e, farklı bir fizyolojik bir etki mi var? Bunu ön plana çıkartmış olduk aslında. E, çok zor bir dönemden geçiyorlar aslında. İklim değişikliği olarak e, zor bir süreçten geçiyor çiftçilerimiz. Kazanımı çok zor. İklim koşullarına ayak uydurabilmek için çok çaba harcıyorlar ve çok fazla emek harcıyorlar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi ile üç yıldan beri çok güzel koordineli bir şekilde çalışma yapmaktayız. Öncelikle Başkanımız Vahap Seçer'e ve Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı'na teşekkür ederim. Bu bölgede Trabzon hurmasında bence bir numarayız yani Doruklu Mahallesi olarak.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e bu şekilde programlar yapıp hazırladığı için çok teşekkür ediyorum. Vatandaş bilgilendi, iyi oldu. Birçoğunu bilmiyor. Ee, kendi çabalarıyla ilaçlama yapıyorlar. Ama bu şekilde bilgilerin e, olması iyi.
Bildi, bilmediğim şeyleri gördüm ağaçtaki, yapraktaki falan. Bizim bahçelerde olmadı çok şükür, biz iyi, iyi güzel bakıyoruz. Ama öğrendiğimiz daha iyi oldu. Teşekkür ederiz. Belediye başkanımıza da, yardımcı olan ekiplerimize de hepsine teşekkür ederiz verdiği bilgiler için.
Eğitim iyiydi. Biz bazılarını bilmiyorduk yani. Hastalıklardan, şunlardan bunlardan bilgi edindik. Çok iyi oldu. Akdeniz meyvesi neydi? Evet, en büyük sorunumuz zaten o bizim. Yani faydalandık. Sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar. İyi.